Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Radyo Dershanesi'nin çok değerli dinleyicileri, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Efendim, Radyo Dershanesi ileri düzey derslerde yeni bir bölümde, programımızın dokuzuncu bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu bölümde inşallah kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'de tertip sırasına göre yüz yedinci sırada bulunan Mâûn suresinin ikinci ila yedinci ayetlerinin sarf tahlilini ve akabinde de birinci ayetten, ilk ayetten son ayete, yedinci ayete kadar e, i'rab üzerinde duracağız. İkinci ayet-i kerimeyi okuyarak bu ayet-i kerimede ve devamında yer alan ayetlerdeki e, sarf tahlillerini yapalım. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ. Burada yer alan zâlike'nin ismi işareti olduğunu biliyoruz. Zâlike müfret müzekker varlıkları işaret eden bir işaret ismidir. Müfret müennesi işaret eden işaret ismi tilkedir. Bunların çoğul kipi ise, yani zâlike ve tilkenin çoğulu ise ulaike şeklinde kullanılır. Ulaike ise cem müzekker ve cem müennes bir varlığı işaret etmede ortaktır. Zâlike'den sonra gelen ellezî'nin ismi mevsul olduğu bilgisine sahipsiniz. İsmi mevsuller de kendi içinde has olanlar ve müşterek olanlar şeklinde iki sınıfa ayırıyor. İkiye tasnif ediyoruz biliyorsunuz. Has ismi mevsul ya da Türkçe karşılığı itibariyle özel ismi mevsul dediğimiz zaman akla gelecek olan şey nedir? Akla gelecek olan şey akla gelecek olan şey nedir? Akla gelecek olan şey sayıya ve cinsiyete özel olan ismi mevsuller. Hani bizim bir meşhur boş formülümüz var ya, boşta tek ünlü harf olan O harfini atıyoruz. Geriye B, S, C, H kalıyor. Bunu belirlilik, belirsizliği, sayısı, cinsiyeti ve harekesi bakımından isim diye açıyoruz biliyorsunuz. Peki burada boşun B'sini ve H'sini, yani ilk harfi ve son harfi göz önünde bulundurmayıp sadece S ve C harflerini aldığımızda, yani sayı ve cinsiyet açılımını göz önünde bulundurduğumuzda özel ismi mevsul diye adlandırılan ismi mevsuller sayıya ve cinsiyete özel kullanılırlar.
Bununla şunu kastediyoruz. Yani sayısı bakımından müfret müsenna cem ya da müfret tesniye cem ve cinsiyeti bakımından da müzekker müennes olma durumuna göre kullanılacak olan ismi mevsulün seçimi değişecektir. Ellezî ismi mevsulünü müfret müzekker bir isim sonrasında veya müfret müzekker bir varlığı kastedecek bir biçimde kullanırız. Ellezâni ya da ellezeyni tesniye müzekker bir isim. Ellezîne ismi mevsul ise cem müzekker bir isim sonrasında gelir. Veya bizzat kendileri biz an, andığım, ifade ettiğim e, kipler e, adına onlar için kullanılır. Elleti müfret müennes, elletani, elleteyni müsenna diğer adıyla tesniye müennes. Ellâi, ellâti ve ellevâti ismi mevsuller ise e, cem müennes isimlerden sonra gelen ve onların sıfatı olarak irab edilen e, gramer kitaplarında has ismi mevsuller diye adlandırılan efendim e, ve Türkçedeki Türk dilindeki etken ortaç diye adlandırabileceğimiz grameri karşılayan bir e, gramer yapısıdır. Müşterek olan ism mevsul ise neden müşterek diye sorulursa sayıda ve cinsiyette müşterek deriz. Yani sayıda ve cinsiyette ortak olan isim mevsuller e, ki bunları kendi içinde de akıl taşıyanlar için men, akıl taşımayanlar için ma, her ikisi için de yani hem akıl taşıyan hem taşımayan için kullanılmak üzere eyyü olmak üzere e, üç şekilde yani üç e, ismi mevsul e, biliriz. Üç ismi mevsul yer alır kaynaklarda. E, men için e, akıl taşıyan varlıkları ifade etmede, efendim ma için akıl taşımayan veya cansız olan varlıklar için, eyyü ismi mevsul ise her ikisi için kullanırız diye bir tanımda bulunuruz. Men ve ma'nın eyyüden ayrılan yönü men ve ma mebnidir. Eyyü ise muğraptır. Peki elleziden sonra gelen yedu'u fiiline geçelim. E, bu fiil aksam-ı seb'ada mudaaf fiil diye adlandırdığımız iki harfi birbirine idgam edilmiş fiil türünün bir örneğidir. Sahih fiiller bünyelerinde illet harfi taşımayan fiiller diye tanımlanır. Ve bu başlık altında, sahih fiiller başlığı altında salim, mehmuz ve mudaaf olmak üzere üç sınıf fiil bulunur. Bu fiilleri yani bünyelerinde şedde taşıyanları mudaaf şeklinde mim, dat, şeddel ayn ve fa şeklinde yazmak mümkün olduğu gibi mim, dat, sonra elif, ayn ve fa harflerinden oluşacak şekilde mudaaf şeklinde de yazabiliriz.
Her iki şekilde de yazılır. Mudaaf ya da mudaaf. Peki e, da'a yedu'u birinci bab. Fe'a yefu'u vezninde. Da'a yedu'u fakiri, yetimi reddetmek, geri çevirmek, itip kalkmak anlamında bir fiil. Peki el yetim e, kelimesi daha önce geçti mi? Bunun çoğulunun eytam ya da yetama şeklinde geldiği bilgisini sizinle paylaştım sanıyorum önceki bölümlerde. Üçüncü ayet-i kerimeye geçelim şimdi e, sevgili öğrencilerim. وَلَا يَحُضَّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Burada yahuddu'nun başında yer alan la için la en-nafiye deriz. Evet, telaffuzuma dikkat edin lütfen. Dikkat kesilin. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin ayet-i kerimesinde yahuddu e, muzari, merfu muzari e, olan bu fiilin başındaki la'yı la en nafiye diye adlandırırız. Nefi olumsuzluk demek biliyorsunuz. En nafiye ise olumsuz yapan, olumsuzlaştıran anlamında kullanılır. E, la'nın pek çok türü var Arap dilinde. Bunlardan birisi muzarinin başına gelip onu anlam bakımından olumsuzlaştıran ve fakat şekil bakımından etkilemeyen la e, sınıfında yer alan la en nafiye e, şu an karşımızda. Bir de muzari fiilin başına gelip onun e, bütün sigalarını, e, mebni sigalar dışındaki sigalarını efendim e, cezmeden ve la en nahiye diye adlandırılan bir la var ki ayet-i kerimelerin irapları esnasında karşımıza çıkarsa efendim e, onun üzerinde de dururuz. Buradaki yahuddu fiilinin başındaki la, la en nafiye. Peki la en nafiye muzari fiili anlam bakımından olumsuzlaştırır. Genellikle geniş zamanın olumsuzu anlamını kazandırır. E, şimdiki zamanın olumsuzu anlamında tercüme etmek de e, şimdiki zaman zarfı varsa şayet cümlede e, yanlış olmaz. Mesela el-âne gibi bir şimdiki zaman zarfı varsa mesela la yektubu el-âne şu anda yazmıyor şeklinde tercüme edilir. Ancak genellikle başında la en-nafiye bulunan muzari fiili geniş zamanın olumsuzu. Yani yapmaz etmez. Söz konusu fiil eğer yazmaksa la yektübüyü yazmaz diye tercüme ederiz. La en nafiye ile ilgili e, bu bilgiyi sizinle paylaştıktan sonra yehuddu'ya geçmek istiyorum.
La en nafiye ile la en nahiyeyi karşılaştıracağız gelecek derslerimizde. E, ve bu karşılaştırma esnasında şu an yahuddu'nun başında yer alan la için, la en nafiye için muzari fiili anlam bakımından olumsuzlaştırırken, böyle bir tesiri varken şekil bakımından muzariye tesiri olmaz. Yani yahuddu nasıl çekiliyorsa la yahuddu da öyle çekiliyor e, demiş olalım. E, la en nahiyenin örneği karşımıza çıktığı zaman la en nahiyenin muzari fiili hem şekil hem de anlam bakımından nasıl etkilediğini efendim ele alalım. E, burada geçen e, yahuddu fiiliyle ilgili olarak da konuşmamız gerekirse efendim e, bu fiille ilgili şunu söyleyeyim. Hadda yahuddu mastarı haddun, birisini bir şeye karşı kışkırtmak anlamında kullanılır. Ala harfi ceriyle veya birisini bir şeye teşvik etmek, birisini ya da bir kimseyi bir şeye yöneltmek, yönlendirmek e, efendim anlamında kullanılır. Haddun bunun mastarıdır. Hadda yahuddu mastarı. Haddun kışkırtma, teşvik etme, yöneltme e, anlamıyla e, sözlüklerde yer alır. E, burada ala harfi ceriyle e, teşvik etmek, yöneltmek e, anlamıyla zikredilmiş ayet-i kerimede. Taam kelimesinin çoğulu at'imedir. Taam müfrettir, çoğulu at'imedir. El miskin e, çoğulu mesakindir. Miskinun e, çoğulu neymiş miskinin? Mesakin. Evet, miskin kelimesinin e, yoksul, fakir, e, dilenci, zavallı, gariban anlamına geldiğini biliyoruz. Miskinun, mesakinu şeklinde sözlükte de çoğulu yer alır. Feveylul lil musallin. Evet, e, veilden sonra gelen el musallin. Salla yusalli, dua etmek, namaz kılmak anlamında biliyorsunuz. E, salla'nın ismi faildir buradaki musallin. E, musallin, namaz kılanlar anlamında dilimize tercüme edilir. Peki, üçüncü ayette ve la yahuddu ala ta'amil miskin ayet-i kerimesinde la en nafiyeden bahsettik. Hadda yahuddu fiili hakkında bilgi verdik. Anlamını söyledik. Taam kelimesinin çoğulunun at'ime olduğunu söyledik. El miskin kelimesinin ço- çoğulunun el mesakin olduğunu söyledikten sonra dördüncü ayette feveylul lil musallinde el musallinin efendim e, cem müzekker salim bir isim olduğunu söyleyelim. Bunun aslı musallune idi. Ancak başındaki li harfi cerri münasebetiyle musalline şeklinde okundu. E, Salla yusalliden ismi faildir. Musallun, musallin ismi faildir dedik. Peki Bu programımızın konusu olan Mâûn suresinin sarf tahlili efendim e, işimizde iki, üç ve dört numaralı ayetleri tamamladık. Geride bıraktık. Beşinci ayete geçelim şimdi. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Peki ellezine ismi mevsulü has bir ismi mevsuldür. Siga bakımından cem, müzekker bir sigadadır. Ee, sonra hüm zamiri efendim merfu munfasıl zamirlerdendir. E, gerçi biraz bu gramer, gramer bilgisine girer ama e, hüm e, bir zamirdir. Merfu munfasıl bir zamirdir. Peki an salatihim sahun, e, salat kelimesinin çoğulu salavat şeklinde sözlüklerde yer alır. Evet, salatun e, çoğulu neymiş efendim? Salavatun. E, Mü'minun suresinin başında geçer. E, Kad eflehal mu'minun ellezînehum diye başlayıp devam eden efendim e, Sure-i Celle'de. E, şimdi orayı mushaflarınızdan e, bakmanız, bulmanız mümkünse, elinizin altında mushaf varsa hemen oradan bir bakın isterseniz. Mü'minun suresi ayet bir, birinci ayet. Kad eflehal mu'minun ellezînehum fî salâtihim khâşi'ûn vellezînehum anillâvi mu'ridûn. İkinci ayet-i kerimede salat kelimesi geçti bakın. Onlar namazlarında huşu içindedirler e, anlamında. Vellezînehum anillâvi mu'ridûn vellezînehum lizzekâti fâilûn vellezînehum evet e, li furucihim hafizûn değil mi? Vellezînehum li furucihim hafizûn İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melûmin femen ibtegâ verâ'e zâlike fe ulâike humul âdûn vellezînehum li emânâtihim ve ahdihim râûn vellezînehum alâ salavatihim yuhafizûn ulaike humul vârisûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ halidûn. Peki e, burada kaçıncı ayet-i kerimede? Dokuzuncu ayet-i kerimede vellezînehum alâ salavatihim yuhafizûn. Gördük mü? Vellezînehum alâ salavatihim yuhafizûn. Onlar e, namazlarını e, muhafaza ederler, namazlarını e, korurlar anlamında. Peki burada şeyi örneklendirmek istedim. Yani salavat kelimesinin Kur'an'da geçtiği bir yeri e, örneklendireyim istedim. Ve salavatın e, nerede? Mü'minun suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde onlar namazlarını muhafaza edenlerdir, e, devam ettirenlerdir, koruyanlardır anlamında salavatın geçtiğini böylece örneklendirmiş olduk. Peki tekrar Sure-i Celle'ye dönelim. Sahun kelimesine e, geldi. Orayla ilgili olarak e, bir bilgi paylaşımında bulunalım. Sahun.
Bununla ilgili, sahunla ilgili hangi bilgiyi paylaşacağız sizinle? Bu fiilin, daha doğrusu bu kelimenin hangi fiilden türediğini paylaşalım. Seha, yeshu, sehvun ve suhuvun. Mastarı sehvun ve suhuvun şeklinde geliyor. Seha, yeshu, sehvun ve suhuvun. Gaflette bulunmak, an ya da fi harfi cerriyle kullanıldığında bir şey gözden kaçırmak, ihmal etmek anlamına da geliyor. Evet, gaflette bulunmak, bir şeyi gözden kaçırmak ya da ihmal etmek. Peki, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun. Seha an ne demekmiş o zaman? Seha an, e, an harfi cerriyle bir şeyi ihmal etmek, bir şeyi gözden kaçırmak anlamındaymış. Peki seha nasıl bir fiil? Seha sülasi mücerret fiillerin altı babından birinci babına ait bir fiil. Seha yeshu fethun dammun deriz ya. Seha yeshu sülasi mücerret fiillerin birinci babından. Ee, sonra aksam-ı sebadan nakıs fiil sınıfına girer. Nakıs fiil sınıfına girer. Es-sahi ya da sahin şeklinde e, gelir bunun ismi faili. Seha fiilinin. Nitekim buradaki sahun da seha fiilinin es-sahi ya da e, menkus bir isim olması sebebiyle başındaki lam-ı tarifle birlikte okuyorum. Es-sahi ya da sahin şeklinde gelir. Burada sahune e, sahin ismi failinin cem e, efendim e, müzekker salim diye tanımlayacağımız e, cem müzekker e, sigasıdır. Beşinci ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ sahun şeklindeydi. Ayet altıya geçelim şimdi. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Peki burada e, ne söyleriz? Bakalım şöyle bir. Ellezine'den bahsettik. Yukarıdaki ayet-i kerimede hüm'den bahsettik. Yuraun, ra'a, yurai. E, sanırım bir önceki bölümde, yani programımızın sekizinci bölümünde e, bu fiil hakkında yanlış hatırlamıyorsam bilgi paylaşımında bulundum sizinle. Ra'a, yurai. Dilimize de geçen mürai var ya, e, tam da işte bu mürai bu fiilin ismi failidir. Gösteriş yapan anlamında. Ra'a, yurai, e, muraat e, şeklinde. Ra'a, yurai, muraat, mazi, muzari, mastar e, sırasıyla saydığımızda efendim bu fiilin ismi faili mürai ise yuraun, yurai fiilinin cem gayb sigasıdır. Bunu mesela yektubun gibi düşünün. Yektubu, yektuban, yektubune diyorsunuz ya. Yurai, yurai yani yuraune şeklinde düşünün. Yuraun cem gayb sigadır.
Evet efendim, altıncı ayet-i kerimede yer alan yuraun içinde bunları söyledikten sonra son ayete, ayet yediye geçelim. Ve yemne'unel ma'un. Burada yer alan yemne'u ya da yemne'une fiili için neler söyleriz, neler söylemeliyiz? Öncelikle bu fiilin mazisi mena'adır. Mena'a yemne'u. Peki mastar'a nasıl gelir? Mastarı men'un şeklinde gelir. Mena'a yemne'u men'un. Ee, Bir şeyi engellemek, bir şeye engel olmak, mani olmak. Min ya da an harfi cerleriyle kullanıldığında alıkoymak ee, ve yine aynı şekilde min ve an harfi cerleriyle birisine bir şeyi yasaklamak, birisine bir şeyi vermemek, durdurmak, kesmek, uzak tutmak, korumak gibi anlamlara gelir an harfleriyle kullanıldığında. Peki o zaman mena'a yemna'u men'un, bir şeyi engelleme, durdurma, yasaklama, yasak, önleme. E, men'un ne demekmiş? Engelleme, durdurma, yasaklama, yasak, önleme gibi bir e, anlamı var. Peki yemne'u fiilinin e, muzari malum ki daha doğrusu şöyle söyleyelim isterseniz, mena'a fiilinin muzari malum cem gayb sigasıdır. Yemne'une mena'nın efendim muzari malum çekiminin cem gayb sigasıdır. El ma'un ile ilgili olarak kelime meali çalışması yaparken bir bilgi paylaşmanda bulundum sizinle. Öyle hatırlıyorum. Maun için ne dedik? Alet, kapkacak, ev eşyası. İşte bazı yorumlara göre de efendim iyilik anlamına gelir dedik. Böyle bir bilgiyi paylaştık sizinle. Evet efendim, şimdi programımızın bu bölümünde Radyo Dershanesi ileri düzey derslerde dokuzuncu bölümde Maun suresinin ikinci ayetinden yedinci ayetine kadar sarf tahlilini yaptık. Birinci ayetin zaten sarf tahlilini bir önceki bölümde ele almıştık. Eraeytellezî yükezzibu biddinde ra'eyteye ra'a fiilinin efendim mazi malum çekiminin müfret muhatap sigasıdır e, diyelim. E, sonra yükezzibu bunun kezzebe fiilinin muzari malum sigası olduğunu söyleyelim. Kezzebe yükezzibu mastarı tekziptir. Yalanlamak, yalan saymak şeklinde bir anlamda. E, biddin, buradaki dinin çoğulunun da duyun olduğunu, e, düzeltiyorum, edyan olduğunu söylemiştim. Deyn kelimesi borç anlamındadır. Çoğulu duyundur dedik. E, bir önceki bölümde hatırlarsanız. Din kelimesi din, inanç anlamında. E, çoğulu edyandır. Mesela el edyanu semaviyyetu, semavi dinler anlamını taşıyan bir terkiptir.
Evet efendim, Radyo Dershanesi'nde programımızın bu bölüm için tasarladığımız süreyi de bitirdik. Bir sonraki bölümde programımızın onuncu bölümünde inşallah Mâûn Suresinin i'rabı üzerinde duracağız. Gelecek bölümde görüşmek umut ve duasıyla fi emanillah.